Lazım. Müslümanlar onları sadece tahsil ederek almadı, dikkat edin para örneğinde. Aslında iki bağımsız parçadan yeni bir bütün oluşturdular. Burada bir taraftan mevcudun muhafazası ve geliştirilmesi varken aslında tamamıyla yeni bir ürün, yeni bir kurum vücuda getirmek gibi bir faaliyet de var. Yani iki monometalist para sisteminden yeni bir bimetalist çift madenli para sistemi üretmek bir inovasyondur ve bir kurum üretimidir e, aynı zamanda. Şimdi bir başka örnek, e, eski e, medeniyetlerin e, fikri, entelektüel mirası karşısında sergiledikleri tavırdır. Burada iki dünyadan birer örnek vermekle yetineceğim. Ee, mesela karşılaştıkları kadim medeniyetlerden bir tanesi Yunan, kadim Yunan medeniyetiydi ve onun mesela e, felsefesiydi. Şimdi kadim Yunan'da e, felsefe özellikle peripatetik felsefe geleneğinde, yani Aristocu felsefe geleneğinde ikiye ayrılıyordu. Nazari felsefe ve ameli e, felsefe. E, bu iki felsefe dalından e, bizim sahamıza, yani sosyal alanlarla, bu arada iktisatla ilgili olanı ameli felsefedir. Ameli felsefe de üç alt dala ayrılıyordu. Ah, etik, oikonomiya ve e, politika. Şimdi Müslümanlar e, kuzeye doğru e, geliştikleri zaman o çeşitli kurumların yanı sıra bu tür bilgi unsurlarıyla da e, muhatap oldular. Ne yapacaklardı mesela Müslümanlar? Bir e, felsefe geleneğiyle, nazarisi ve amelisiyle muhatap oluyorlar. E, biz bugünkü konumuz bakımından bir şey örneği üzerinden, ameli felsefe örneği üzerinden gitmeye çalışacağız. Mesela ameli felsefe konusunda ne yapacaklardı? Yani lakayt kalamazlar, e, bir şey yapmaları lazım, bir tavır sergilemeleri lazım. Şimdi o tavırdan biraz bahsedeceğim. Şimdi şeyi, e, Aristocu e, Yunan felsefesini, yani peripatetik felsefeyi, meşşai felsefe adı altında İslami entelektüel dünyaya aktardılar. Yani transfer ettiler. E, meşşai daha iyi bilir, meşşai yürüyenler demek. Sonra da biliyoruz ki peripatetik kelimesi de aslında eski Yunan'da yeni yürüyenler demek. E, sebebi de şuymuş, Aristo ders işlerken öğrencilerle yürüyerek ders işlermiş. Ondan dolayı bunlara yürüyenlerin felsefesi anlamında e, eski Yunan'da peripatetik felsefe demişler. İslami gelenekte de meşşai e, felsefe denmiş.
Şimdi ben ameli felsefe üzerinde, örneği üzerinden gidersek, Müslümanlar alıyor, aşağı yukarı isimleri de muhafaza ederek, mesela eski Yunan'daki etik, oikonomiya ve politikaya karşılık Müslümanlar ahlak, ilmi tedbiri menzil ve ilmi tedbiri Medine şeylerini geliştiriyor. Alt dallarını, isimler, terminoloji e, Arapça olması ya da Farsça olması sebebiyle farklı gibi görünebilir ama aslında o, o e, e, eski Yunan e, kültür dünyası içindeki şeylerin bir çeşit tercümeleridir. Etik, ahlak olarak tercüme ediliyor. Oikonomiya ilmi tedbiri menzil olarak tercüme ediliyor ve politikada pekala siyaset olarak ama bazı zamanlar ilmi tedbiri Medine olarak tercüme ediliyor. E, işin e, lafız tarafına çok fazla ilişilmiyor ama muhtevaya iliştiklerinde hiç şüpheniz olmasın. Yani Müslümanlar o ameli felsefe geleneğini yine İslami normlar muvacehesinde elden geçiriyorlar ve ona kendi dünya görüşlerine uygun bir şekil veriyorlar. İlginç bir şey daha söyleyerek bu bahsi kapatayım. Bu bir Yunan dünyasından bir fikri realiteler karşısındaki tavır örneği. Ee, mesela şeyde daha çok e, ameli felsefe e, bazen bağımsız eserler tarzında görünür ama e, mutlaka başka türlü olacaksa daha çok siyaset literatürü içinde yer alırken, mesela Aristo'nun Politika diye bir kitabı var. Orada bunlardan bir arada bahsedilir. E, İslam kültür dünyası içinde e, bu şey, bu ameli felsefe geleneği daha sonraları ahlak etiketi altında devam etmiştir. Mesela Ahlak-ı Nasiri, e, Tusi'nin e, eseridir. E, Ahlak-ı Celali, Celaleddin Devani'nin e, eseridir. Ve nihayet Osmanlı dünyasından e, bir örnek, e, Ahlak-ı Alai, bu da e, Kınalızade Ali Efendi'nin eseridir. Fakat bunlar ahlak kitabı gibi görünmesine rağmen kapaklarını açtığınız zaman gördüğünüz şey şudur. Ana üç ana bölüme ayrılırlar. Ana üç ana bölümden bir tanesi ahlaktır. Diğeri ilmi tedbiri menzildir ve nihayet üçüncüsü siyaset ya da ilmi tedbiri Medine'dir. Bu da pekala eğer para meselesine kurumların İslamileştirilmesi derseniz veyahut dersek, buna da bilginin İslamileştirilmesi diyebiliriz. Bir başka örnek, E, eski Sasani e, geleneğindeki siyasetnamelerin İslam dünyası içine adapte edilmesidir. Biliyoruz ki e, İslam e, siyaset e, literatürü içinde bir siyasetname geleneği vardır ve e, bunlar e, bir gelenek ismini alacak kadar çok e, sayıda eser, bir eser ailesi oluşturacak kadar eserden oluşur. Bunun da İslami bir şeye, muameleye tabi tutulmuş olacağına e, şüphe yoktur.